Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Müge Anlı evleniyor mu, evlendi mi? Müge Anlı kiminle evleniyor? ATV canlı yayınında açıkladı. İşte sosyal medyayı sallayan o konuşma. Sosyal medya bunu konuşuyor. Müge Anlı ile ilgili son dakika gelişmesi gündem oldu. Yıllardır ATV ekranlarında Müge Anlı ile Tatlı Sert programının sunuculuğunu üstlenen Müge Anlı'nın evleneceği ortaya çıktı. Yüz binlerce hayranı olan ünlü sunucunun kiminle evleneceğini araştırmaya başladı. Peki Müge Anlı evleniyor mu, evlendi mi? Müge Anlı kiminle evleniyor? 14 sezondur ATV ekranlarında Müge Anlı ile Tatlı Sert programını yapan Müge Anlı, eğitim hayatı ve kariyeri boyunca başarılara imza attı. Müge Anlı ile ilgili en büyük merak konusu ise aşk hayatı. 48 yaşındaki sunucu, özel hayatını adeta bir sır gibi saklıyor. 1993 yılında Burhan Akdağ ile evlenen ve 6 yıl sonra boşanan Müge Anlı'nın kalbi uzun bir zamandır boştu. Lidya adında kızı olan Anlı, hayatını kızına ve işine adadı. Ancak aşk yeniden ünlü sunucunun kapısını çaldı. ATV'de yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında Müge Anlı özel açıklamalarda bulundu. Anlı yeni sezonda Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evleneceğini duyurdu. Milyonların aklında ise kim bu, Şinasi Yüzbaşıoğlu, sorusu. İşte ikinci kez gelin olmaya hazırlanan Müge Anlı'nın müstakbel eşi. Müge Anlı kiminle evleniyor? Müge Anlı, sizleri de çok mutlu edeceğine inandığım haberi ilk ağızdan vermeye karar verdim. Evlenmeye karar verdim. Herkes evleniyor, çok abartmaya gerek yok. Ama mutlu olacağınızı biliyordum. Dualarınızı almak istiyorum. Müstakbel damadınızın ismini de açıklayayım. Müstakbel damadınızın ismi Şinasi Yüzbaşıoğlu, dedi. Şinasi Yüzbaşıoğlu kimdir? Şinasi Yüzbaşıoğlu'nu Müge Anlı devlet memuru olarak açıkladı. Çok da saygı değer mesleği var, diye ekledi. Anlı'nın müstakbel eşi Şinasi Yüzbaşı'nın İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'nde üst düzey bir müdür olduğu öğrenildi. Çiftin yaz aylarında evleneceği konuşuluyor. Türkiye ve dünyadan daha fazla haber için abone olmayı unutmayın.